Bu milletin kurtuluşunun ilk adımıydı Samsun'a çıkışın. Koşarak geldik yüz yıl boyunca manevi huzuruna her on dokuz Mayıs'ta. Gençliğe armağan ettiğim bugünü kutladık bütün millet tek yürek. Bu ulusun bağımsızlığı ve kurtuluşu için bir ömür tükettiğini hiç unutmadan. Bu yıl ilk defa istemeden yalnız bıraktık seni meydanlarda. Bir salgın bu bayramı zehir etti hepimize. Senin sevginle dolmuş yürekler hüzün dolu bu bayram. Bütün millet üzgün, ne yapsam bu bayram diye düşünmekte. Üzülme sevgili kardeşim, üzülme aziz milletim. Atamızın Samsun'da kurtuluşa giden ilk adımla yüreklerimize kazıdığı imzasını biz de Gemlik'in dağlarına yazdık bu bayram. Durmadan yürüyoruz açtığı yolda, gösterdiği hedefe, ilelebet ilk adımla aynı ruhta. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Gemlik Belediye Başkanı Mehmet Uğur Sertaslan.